Kıymetli Valim, değerli milletvekili arkadaşlarım, Uluslararası Göç Örgütü'nün kıymetli kıdemli temsilcisi, değerli belediye başkanım, kıymetli Bursalılar, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bizi bir araya getiren toplantı, üretim sürecine katılım programı diye başlattığımız, ülkemizin çeşitli sanayi şehirlerinde uygulamaya koyduğumuz bir programın yeni bir sayfasında birlikteyiz. Bu program Türkiye'nin istihdam açığına katkıda bulunacak programların bir başka örneği. Bir başka örneği dememin sebebi bunu Uluslararası Göç Örgütü'nün desteklemesi, Birleşik Devletler'in Nüfus ve Göç Kurumu'nun katkı yapması sebebiyledir. Çünkü biz bu programı çeşitli kaynaklardan, kendi kaynaklarımız da dahil yerli kaynaklardan ve uluslararası kaynaklardan Türkiye çapında, Türkiye'nin bütün sanayi şehirleri başta olmak üzere bütün kentlerine yaymak amacındayız. Amacımız bu yıl sonuna kadar bu programı bütün Türkiye'ye yayarak yaklaşık sanayide 50 bin yeni istihdam üretmek. Bu programın başarılı olması Türkiye'de sanayiye çeşitli sektörlerde yetişmiş iş gücü sağlamak, sanayiyle Türkiye'nin iş gücü açığını sanayinin üretim gücüne katarak tamamlamak. Bu tabii Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu şartlar açısından fevkalade anlamlıdır. Çünkü Türkiye biraz önce sayın konuşmacıların bahsettiği gibi Gelişmekte olan bir ülke, hızlı gelişen bir ülke, diğer gelişmekte olan ülkelerden ayrıştığı çeşitli boyutlar var. Bunlardan biri biz geçtiğimiz salgın döneminde, pandemi sonrasında bunu açıkça gördük. Dünyanın en hızlı büyüyen, %11,7 büyüyen bir ülkesi olarak ayrıştık. Büyüme hızımız oldukça yüksek. Bu yılın ilk çeyreğinde de biliyorsunuz 7,3 büyüyen bir ekonomiye sahibiz. Sanayideki büyümemiz devam ediyor. Geçen ay 9,1 sanayi sektörü büyüdü ve sanayi sektörünün içinde de imalat sanayinin bütün sanayideki büyümeyi sürüklediğini gördük. Dolayısıyla Türkiye üretim gücüyle karşılaştığı sorunları aşabileceğini bugüne kadar ki performansıyla ortaya koymuştur. Elbette genç nüfusumuz var. Genç nüfusun avantajları olduğu gibi sorunları da var. Sorun şu, eğer ekonomi genç nüfusu istihdam edecek kapasiteye, performansa sahip değilse, arada bir açık oluşursa o da işsizlik olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla genç nüfusun istihdama katılması, ekonominin yeni iş imkanları üretmesi, biraz önce Sayın Valimizin bahsettiği ekonominin talep ettiği nitelikte emeğin ortaya çıkmaması durumunda, yani iş açığı çıkması durumundaki sorunların da çözülmesi, istihdamın nitelikli emekle, yani sanayinin talep ettiği emekle buluşturulmasıyla mümkündür. Bu programların amacını genel olarak böyle tanımlayabiliriz. Değerli Bursalılar, kıymetli katılımcılar, bugün Türkiye ekonomisinin biraz önce bahsettiğim performansı ortada. Fakat hepimizin içinde yaşadığı bir başka gerçek var. O da pandemi sonrası dünyada yükselen sorunlar. Dünya bugün bir ekonomik kriz içinde yaşıyor. Bu krizin öncelikle hepimizin bildiği gibi enerji merkezli bir kriz olduğunu, bilhassa bölgemizde ortaya çıkan Ukrayna Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan enerji ve tahıl sorunlarının ön plana çıktığı bir aşamadan geçiyoruz. Rusya, Ukrayna ve Batı ülkeler arasındaki ilişkilerde yaşanan sorunlar karşısında Türkiye'nin nasıl yapıcı bir rol oynadığını, üstlendiğini hepimiz yakındaki Bir olayla hepimiz şahit olduk. Nedir o? Tahıl krizinin çözülmesi. Yani Ukrayna'daki milyonlarca ton tahılın dünyanın ihtiyacı olan bölgelerine transfer edilmesi. Türkiye burada fevkalade tarihi bir rol oynamıştır. Sadece kendisi için değil, bütün insanlık için bu tahılın, üretilmiş olan tahılın, depolanmış olan milyonlarca ihtiyaç sahibine ulaştırılması fevkalade bir iştir. Bu aynı zamanda bölgede Türkiye'nin barış kuran, barış üreten bir rolü olduğunu da bütün dünyaya göstermiştir. Başta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olmak üzere bu konuda uluslararası kuruluşların Türkiye'nin bu rolünden teşekkür etmesi, bu süreçte işbirliğinin geliştirilmesi de ümit ederiz bölgedeki barışın bir an önce tesis edilmesi, savaşın sona erdirilmesi konusunda da bir başlangıç adımı olur. Değerli katılımcılar, tabii bir başka sorun, bütün bu dünyadaki ekonomik krizin yansımaları olarak Türkiye'nin yaşadığı enflasyon sorunudur. Enflasyon son yıllarda şahit olmadığımız bir orana, %80'lere ulaşmıştır. Bu ciddi bir sorundur. Tabii bazen şöyle değerlendirme yapanlar var. İşte dünyanın başka ülkelerinde %10, %20. Fakat işte her birisi artan oranlarda devam eden bir kriz şekline dönüşen ve bugünlerde de çok sık resesyona girme endişesini tartıştıran, bütün iktisatçıların tartıştığı bir mesele haline gelmiştir. Resesyonun arkasından da bildiğiniz gibi bu durgunluğun bir stagflasyonist ortama dönüşmesi tehdidiyle karşı karşıyayız. Bütün bunlardan Türkiye etkileniyor. Türkiye daha fazla etkileniyor. Neden Türkiye daha fazla etkileniyor? Bunu aslında iş hayatının içinde olan bütün iş adamları, bu konuyu tartışan ve bilen bütün insanlar tahmin ediyorlar. Bu sorunun cevabını biliyorlar. Bu sorunun en önemli kaynağı Türkiye'nin döviz açığıdır, döviz talebidir. Döviz talebinin artması döviz fiyatlarını artırır. Bildiğimiz iktisada giriş derslerinde öğretilen, bizim ders kitaplarımızın bu daha başlangıcında yer alan bir şey. Talep arttığı zaman onu yeterli üretemiyorsanız onun fiyatı artar. Bu önemli bir sorun olarak karşımızda duruyor. Tabii Türkiye'ye ilave bir yük daha geliyor. Döviz fiyatlarındaki dalgalanmanın dışında bir başka yük de enerji kaynaklarının tahmin ettiğimizin üzerine çıkmış olması. İşte petrol, işte Brent petrolünün %40, affedersiniz 40 dolar civarlarından 100'ün üzerinde artarak 120 dolarlara ulaştığı bir aşamada bizim enerji maliyetlerimiz korkunç bir patlama göstermiştir. Bugün yıl sonu itibariyle tahminimiz ekonomiye bunun 50 milyar doların üzerinde bir ilave yük getirmesidir. Dolayısıyla bunun maliyetini görüyoruz. Bunun maliyeti bütün ekonominin çeşitli alanlarında ama özellikle enerji ulaştırma ilişkisi açısından baktığımız zaman pazarlarda bunu hissetmek, marketlerde bunu hissetmek hepimizin gündelik hayatının bir parçası olarak gündelik bir olay haline gelmiştir. Tabii bunlar çözümsüz olaylar değil. Bunların bir kısmı uluslararası sistemde meydana gelen krizlerin veya sorunların çözülmesine bağlıdır. Ama esas önemli tarafı da, bizim elimizde olan tarafı da ekonominin istikrar içerisinde olması, büyümesini sürdürmesi. Türkiye bugün ihracata dayalı büyüme modeline geçerek, bunu ısrarla sürdürerek, ihracata dayalı büyüme, büyümenin de sanayi üretimine dayanması, sanayinin de imalat sanayinin dinamizmine oturarak devam ettirilmesi Türkiye'nin önündeki tek çözüm yoludur. Bu çözüm yolu Türkiye istikrarını, demokratik istikrarını sürdürdüğü müddetçe başarılabilecek bir yoldur. Burada başarıyla sonuçlandırılacak bir yoldur. Burada hiç kimsenin tereddütü olmasın. Türkiye'nin üretim gücü arttıkça sorun çözme kabiliyeti artmaktadır. Sorun çözme kabiliyeti Türkiye'nin demokrasi içerisinde ekonomideki hedeflerine ulaşmasını mümkün kılacaktır. Burada kimsenin tereddütü olmasın. Tabii biz özellikle bu aşamada sanayinin istihdam, yatırım, sanayi ve üretim arasındaki ilişkiyi sağlayacak en önemli unsur olan beşeri boyutunu, yani insani boyutunu, emek boyutunu bizim desteklememiz, istihdamı desteklememiz, üretim sürecinde emeği desteklememiz ve emeğin sosyal bakımdan korunmasını sağlamamız gerekmektedir. Biz takip ettiğimiz sosyal politikalarla bunu gerçekleştiriyoruz. Buradaki birinci ilkemiz, yakın zamanda da bunu teyit ettik uygulamamızla. Hangi uygulamamızla teyit ettik? Bütün kamu çalışanlarını koruyacak 3600 düzenlememizde yaklaşık 5,5 milyon emekli ve kamu çalışanını kapsayan bir düzenlemeyle bu sosyal politikada emekçilerin Enflasyon karşısındaki konumunu güçlendirdik, onları tahkim ettik. Diğeri de asgari ücretteki aşınmayı, yılbaşında yaptığımız %50'lik artışın enflasyon karşısındaki aşınmasına hemen ilave bir %30'luk destek verdik. Bu programlarımız devam edecek. Türkiye'nin emekçileri şunu biliyorlar, Türk devleti sosyal devlet politikalarını uygulamakta kararlıdır. Onları enflasyona, ekonomideki olumsuz şartlara karşı koruma sözünü her zaman yerine getirme kararlılığındadır. Bunun da kimsenin endişesi olmasın. İkinci yaptığımız şey işsizliğe karşı, işsizlik karşısında mücadele. Bu konuda biz üretim sürecine katılım programı, bugün de burada bizi bir araya getiren asıl sebep bu. Bunun destekleyen başka programlarımız da var. İşkur'un yürüttüğü işbaşı eğitim programları var. Bunlar da doğrudan doğruya istihdam öncesinde çeşitli eğitim programlarıyla istihdama hazırlama, insanlarımızı, emekçilerimizi istihdama hazırlayacak farklı düzeylerdeki emek niteliklerine sahip olan genç işsizlerimizi iş sürecine sokma programları. Bunları da bugün çok farklı sektörlerde geniş bir ölçekte uygulamaktayız. Dolayısıyla işsizliğe karşı mücadelede Çalışma Bakanlığı emeğin yanında emekçilerin iş sürecine katılması, işsizliğin önlenmesi konusunda aktif bir tutum almaktadır. Diğer programımız bizim doğrudan istihdam. Yani bir eğitim vesaire kurs gibi bir prosesin içine girmeden doğrudan istihdam bugün de üretim sürecine katılım programında bunlardan biridir. Tabii uzun yıllardır ülkemizde bildiğiniz gibi zorunlu göç etmiş, başka ülkelerden gelmiş ve ağırlıklı olarak da Suriye'deki olaydan dolayı ülkemizin farklı şehirlerinde de Bursa'da da belli bir miktarda bulunan, oranları hiç de küçük olmayan ülkemizin farklı şehirlerinde yabancılar çalışmaktadır. Yabancı uyruklu insanlar bulunmaktadır daha doğrusu. Bunların da sadece sosyal yardımlarla değil, işte Kızılay'ın, uluslararası kuruluşların destekleriyle, yardımlarıyla organize ettiği yardımlarla değil, bunların da iş sürecine katılmak isteyenlerini, katılanlarını çalışma izni çerçevesi içerisinde istihdama katılmasını sağlayan Programlar var. Bu programları destekleyen Uluslararası Göç Örgütü'ne, onun kıdemli yöneticisine de buradan teşekkür ediyorum. Bizim programımızı onlar bu programımıza destek verdiler. Bütün programlarımız uluslararası desteklerle değil, kendi farklı kaynaklarımızdan bulduğumuz maddi, finansal desteklerle yürütülmektedir ama bahsettiğim gibi bu programa kendilerinin desteği olmuştur. Onlara da teşekkür ediyorum. Netice itibariyle biz bu programlar çerçevesinde şunu yapıyoruz. Sanayi kuruluşlarımızla iş arayan insanlarımızı bir araya getiriyoruz. Onlara biz 3 ay ya da 6 ay destek veriyoruz. Onun finansmanını biz gerçekleştiriyoruz. Bu iş sürecine katılım programına giren işçilerin 3 ay ya da 6 ay bütün ihtiyaçlarını karşılayacak ücretlerini, sosyal primlerini, sigorta primlerini biz veriyoruz. Ondan sonra kalan kısımda işverenler onların bir yıl, 6 ay aldıysalar bu üretim sürecine katılım programını, 6 aylık kısmını aldıysalar 2 yıllık işini, istihdam garantisini işverenlerimiz garanti ediyor. Bunun amacı şu: işçiyle işvereni bir üretim sürecinde buluşturmak, emeğe nitelik kazandıracak programı bizim desteklediğimiz aşamadan sonra, 3 ya da 6 aydan sonra iş sürecinde uyum sağlayacak kalitedeki emeğin istihdamının devam ettirilmesi. Bu aynı zamanda ülkemizdeki kayıt dışı istihdamın, özellikle yabancıların kayıt dışı istihdam içerisinde yer almalarını önleyecek, düzenli çalışmayı, düzgün çalışmayı, düzgün işi örgütleyecek bir programdır. Ben bu programın Türkiye çapında hızlı bir şekilde yayılmasını planladık. Türkiye'ye katkı yapacak bir program olduğuna inanıyoruz ve bu programın Bursa'mıza da katkı yapacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki günlerde Bursa'yı bir başka program, yine bu kapsamda bir başka programda ziyaret edeceğiz. Onu da yine sanayicilerimizle, iş adamlarımızla ve üretim sürecindeki bütün paydaşlarımızla birlikte gerçekleştireceğiz. O da kadına ağırlık veren, kadın istihdamına ağırlık veren, 50+1 kadınlara pozitif ayrımcılık yapan bir istihdam programı olacaktır. O günde yine sizlerle paylaşacağız. O günde inşallah birlikte olacağız. Bu programların ülkemize, üretim sürecimize İhracatımıza ve istihdamımıza katkı yapacağına inanıyorum. Bu vesileyle katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tabii bu programları açarken gazeteci arkadaşlar, basın mensupları haklı olarak kendi gündemlerine göre sorular soruyorlar. Diğer çalışma konularımızı merak ediyorlar. Onlarla ilgili sorular soruyorlar. Ben bugün onlara cevap vermiyorum. Çünkü bugünkü program bizim üzerinde durduğumuz çeşitli şeyler var. Şu anda çalıştığımız dosyalar var. Türkiye'nin her sosyal meselesi bizim önümüzdedir. Bunların üzerinde çalışıyoruz. Bunların üzerinde çözüm yolları üretiyoruz. Formüller buluyoruz. En uygununu tamamladığımız gün, daha önce bahsettiğim 3600'de yaptığımız gibi, işte asgari ücrette yaptığımız gibi, yarın da sözleşmeli personel konusunda dosyayı açtığımda basın mensuplarıyla paylaşacağım. Diğer bir gün işte geçici işçiler sorunu var. Onu tamamladığımız gün onlarla ilgili açıklama yapacağım. EYT var. EYT'yi tamamladığımız gün onları açıklayacağım. Ama bugün onlardan bahsetmeyeceğim. Çünkü istihdam yaratmak çok önemlidir. Bir insanın evine ekmek götüreceği bir işe sahip olmasını sağlamak çok önemlidir. Diğer konuların bunun önüne geçmesini doğrusu doğru bulmuyorum. Bu bakımdan basın mensuplarının da bu konuya, bu üretim sürecine katılım programına dikkat etmelerini, dikkatlerini çekmek istiyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanım.